çetin yollarda, en karanlık tünellerde, en dar zamanda hep öyle çıktı düze. Var olmakla yıkılmak arasındaki ince çizgiyi hep omuz omuza vererek geçti. Kurultay topladı, kurultayları en güzel günleri muştulayan Toy saydı. Her kurultay ya yol açtırdı, ya yola getirdi, ya ferahlattı, ya birleştirdi. Büyük oyunlarla bunalan, geleceğine ipotek konulan, İşbirlikçilerin ağını fark eden Büyük Türk Milleti çıkış için ayağa kalkıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Büyük Kongre'ye gidiyor. Yine ve yeniden geleceği ve varlığı için ilk büyük adımı atıyor. Kongre değil yalnızca Büyük Türk Milleti yine ve yeniden kurultaya yürüyor. Bizimle yürü Türkiye. 21 Mart 2015 Cumartesi yeni günde Ankara Arena Spor Salonu'nda. Bengü Türk canlı yayında olacak. İnişi vatan